Merhaba sevgili öğrenciler, ben Deniz Hoca. Bu videoda on ikinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin birinci dönem birinci sınavına hazırlık yapacağız. Bu videoda kullanmış olduğum slayttaki bilgiler ders kitaplarınızdan alındı. Aynı zamanda hem slaytı hem de oluşturmuş olduğum P D F çalışma kağıdını ben videonun açıklamalar kısmına indireceğim. Sınav öncesinde o çalışma kağıtlarına hızlı bir şekilde göz atarak hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Bunu sizlere tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar, bu videoda göreceğimiz konu başlıkları bu şekilde. Aynı zamanda bunlar sizin bu sınavda sorumlu olduğunuz konu başlıkları. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Öncelikle edebiyat felsefe ilişkisine göz atacağız. Edebiyat duygu ve düşüncelerin estetik bir değerde ifade edilmesi sanatıdır. Yani edebiyat bir sanattır. Felsefe ise varlık, bilgi, değerlerle ilgili problemleri akılcı bir şekilde eleştirel bir gözle inceleyen ve temellendiren bir düşünce faaliyetleri bütünüdür. Soyut bir düşünce sistemi olan felsefe ile edebiyat ilişkisinden bahsetmek tabii ki mümkündür. Çünkü her iki alanda da ham madde yani malzeme olarak insan işlenir ve her ikisi de dile dayanır, yani kendisini ifade etmeye dayanır. Bu ilişkiye felsefe açısından bakacak olursak, edebiyatın da felsefenin de temeli insandır, her ikisi de dile dayanır demiştik. Bazı filozofların eserlerinde edebi bir üslup kullandıkları söylenebilir. Yani filozoflar düşüncelerin daha etkili olabilmesi adına edebiyatın büyülü gücünden yararlanır. Felsefe edebiyatın dili işleyiş metotlarından da yararlanmaktadır. Bir de edebiyat açısından bakacak olursak, kimi yazarlar düşüncelerini edebi eserleri yansıtırken bunu eserin geneline yayarken felsefenin gücünden yararlanır. Örneğin Albert Camus, Franz Kafka gibi isimler edebiyat ve felsefeyi bir araya getirmiş sanatçı filozoflar olarak bilinir. Eserlerinde de bu özellik göze çarpar. Şimdi de edebiyat psikoloji ilişkisine değineceğiz. Edebiyat az önce de ifade ettiğimiz gibi kişilerin duygu ve düşüncelerini estetik bir değerde ifade edilmesi sanatıdır. Psikoloji ise kişilerin duygu ve davranışlarını inceleyen bir bilim dalıdır. İnsanı ve insan yaşamını anlamayı amaçlayan iki dal olan edebiyat ve psikoloji birbirinden kesinlikle uzak düşünülemez, birbirine oldukça yakındır. Bu bakımdan aralarındaki etkileşim de oldukça fazladır diyebiliriz. Her iki alan da insanı bir bütün olarak ele alır ve insanın iç dünyasını anlamaya çalışır. İnsan psikolojisi ve edebiyat iç içe düşünülmüş ve eserlerin ortaya çıkmasında psikolojiden yararlanılmıştır ki bugün birçok roman okuduğunuz zaman psikolojik tasvirlerin ön planda olduğunu görürsünüz. O psikolojik tasvirler romanı daha gerçekçi ve anlaşılır kılmaktadır. Edebiyat ve psikoloji iç içe girmiş iki farklı alan olarak birbirini beslemektedir. Romanlarda kişilerin tahlil edilmesinde psikolojiden yine yararlanır, az önce de ifade ettiğim gibi.
Edebiyatın psikolojiyle olan ilişkisi o kadar yoğun ki edebiyat psikolojinin çağrışım metotlarından yararlanmış ve bilinç akışı denilen bir teknik oluşturmuştur. Bilinç akışı tekniğinde daha çok psikolojik unsurlar ön plandadır. Dostoyevski Suç ve Ceza adlı eseriyle psikolojik roman alanında bir çığır açmıştır ki yazıldığı dönemde henüz psikoloji alanında önemli gelişmeler olmadığı için Suç ve Ceza'nın tam olarak değeri anlaşılamamıştır. Sonraki yıllarda yavaş yavaş değeri daha net ortaya konmuştur. Türk Edebiyatı'nda ilk psikolojik roman Mehmet Rauf tarafından yazılmıştır. O eserin adı da Eylül'dür. Şimdi de dilin değişim sebeplerine göz atacağız. İnsanların duygu ve düşüncelerini sözcük ya da işaretlerle aktardıkları binlerce yıllık bir gelişim evresi bulunan anlaşma araçlarına dil denir arkadaşlar. Bugün varlığını devam ettiren çoğu dilin binlerce yıllık gelişim evresinde sürekli bir değişim içinde oldukları gözlemlenir. Dil canlı bir yapıdır ve sürekli gelişim gösterir. Dil günümüze gelene kadar siyasi, toplumsal değişim, teknoloji, çeviri, yazarların tercihi, kültürel gibi birçok sebepten etkilenmiştir. Şimdi bu sebepleri tek tek madde madde ele alacağız. Dilin değişim sebeplerinden birincisi kültürün dile etkisi. Dil sosyal bir varlıktır ve değişimdeki en büyük payı toplumun her türlü maddi ve manevi değeri olan kültür alacaktır. Kültür dili inanılmaz derecede değiştirecektir. Toplumun içinde bulunmuş olduğu kültürel hayat dile aynen yansıyacaktır. Burada bir pantolon örneği var. Çünkü batıdan etkilendikçe pantolon bizim günlük yaşamımıza dahil olmuş. iki. Dinin dile etkisi. Bir toplumun yaşam biçiminde önemli değişiklikler gerçekleştiren dinlerin dillere büyük bir etkisi bulunmaktadır. Din hem kültürel hayatı değiştirir, bu anlamda dile bir katkıda bulunur. Aynı zamanda dile yeni terimler katar. Teknolojinin dile etkisi, özellikle son iki asırdır içinde bulunduğumuz çok hızlı bir teknolojik yenileşme var. Bununla birlikte yeni yeni kavramlar da dilimize dahil olmuştur. Örneğin şu kavramlar yüz sene önce yoktu. dört. Coğrafyanın dile etkisi. İçinde yaşanılan coğrafya kültüre ve sonuç olarak da dile bir etkide bulunacaktır. Hangi coğrafyada bulunuyorsanız çevre, komşulardan etkileneceksiniz. beş. Çevirilerin dile etkisi. Başka dillerden eserlerin, metinlerin tercüme edilmesi de dile yeni kelimeler kazandırabilir. Örneğin Tanzimat döneminde yapılan çevirilerle gazete, tiyatro, mobilya gibi birçok kelime dilimize dahil olmuştur. altı. Siyasal yaşamın dile etkisi. Yine siyasal yaşamın dile etkisi oldukça fazladır. Örneğin tayyare kelimesinin yerine Cumhuriyet döneminde ki Türkçülük fikrinin ön planda olmasıyla birlikte tayyarenin yerine uçak kelimesinin kullanılması buna örnek gösterilebilir.
Ve geliyoruz Türkçe sözlüklere. Bugüne kadar yazılmış olan en önemli Türkçe sözlükleri burada sıralayacağız. Öncelikle sözlük nedir buna bakalım. Bir dilin bütün veya belli bir çağda kullanılmış kelime ve deyimlerinin alfabe sırasına göre tanımlarını yapan, açıklayan, başka dillerdeki karşılıklarını veren eserlere sözlük denir. Türklerde Doğu dünyası doğrultusunda gelişmiş eski bir sözlükçülük geleneği vardır. Gerçekten bin yıl öncesine kadar giden bir sözlük geleneğimiz var. Bu geleneğimizin başında ise Divan-ı Lügat-ı Türk gelmektedir. Bugün bilinen ilk Türkçe sözlük olarak kabul görür Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından bin yetmiş iki yetmiş dört yılları arasında yazılmıştır. Araplara hem Türkçe öğretmek hem de Türkçenin de oldukça en az Arapça kadar gelişmiş bir dil olduğunu göstermek amacıyla bu eser yazılmıştır ve yaklaşık olarak yedi bin beş yüz kelimeye sahiplik yapmaktadır. Mukaddimetül Edep, Zemahşeri tarafından on ikinci yüzyılda Türkçe, Arapça, Farsça ve Moğolca şeklinde hazırlanmış bir sözlük kitabıdır. Harezmşah'ın isteği üzerine Türklere Arapça öğretmek amacıyla bu eser yazılmıştır ve medreselerde ders kitabı olarak okutulmuştur. beş bölümden oluşur. Şurada bu bölümlerin isimleri yazıyor. üç. Codex Cumanicus. Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan Kıpçak Türklerinin dilini Hristiyan din adamlarına öğretmek amacıyla on dördüncü yüzyılda İtalyan ve Almanlar tarafından hazırlanmış bir sözlük kitabıdır. İki bölümden oluşur. Adı Latincedir ve anlam olarak Kuman kitabını ifade eder. Eserin içerisinde Türkçe ve Latince sözlükler, metin örnekleri ve gramer bilgileri yer almaktadır Codex Cumanicus'un içinde. Ve Muhakemetül Lugateyn on beşinci yüzyılda Ali Şir Nevai tarafından yazılmıştır. Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü ortaya koymak amacıyla yazılmıştır. Aslında bir dil bilgisi kitabıdır. Ancak Türkçe hakkındaki görüşlerini yazar ortaya koyarken Türklerin sosyal, siyasi, ekonomik, kültürel yaşantısı hakkında bilgi verirken çok fazla sayıda kelimeye değinmiş ve anlamlarını kullanımlarıyla birlikte verdiğinden bu eser aynı zamanda bir sözlük niteliği de taşımaktadır. beş. Kitab-ı Lügat-ı Vankulu. on altıncı yüzyılın ünlü bilginlerinden Vankulu Mehmet Efendi'nin başka bir eserden çeviri olarak oluşturmuş olduğu sözlük kitabıdır. Müteferrika matbaasında basılan ilk kitaptır arkadaşlar. Bunu da yine aklınızda bulundurun. Kitab-ı Lügat-ı Vankulu Türkiye'deki ilk matbaada basılan ilk eser olma özelliği de taşımaktadır. İçinde kırk beş bini aşkın madde başlığı var. Tuhfe-i Vehbi, Sümbülzade Vehbi tarafından on sekizinci yüzyılda yazılmış Farsça Türkçe sözlüktür. Lehçe-i Osmani bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Ahmet Vefik Paşa tarafından hazırlanmış ve Osmanlı lehçesi manasına gelen bir sözlük kitabıdır. İki cildi vardır. Sözlükte Arap alfabe sistemine göre dönemin örnek Türkçe cümleleri yer almaktadır.
sekiz. Lügat-ı Naci. Muallim Naci tarafından bin sekiz yüz doksan yılında hazırlanan Lügat-ı Naci, Osmanlıca'daki birçok Arapça ve Farsça kelimelerin karşılığını içermektedir. Yaklaşık olarak on sekiz bin madde başı vardır. Önemli bir eser Kamusu Türkiye bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Şemsettin Sami tarafından hazırlanmıştır. Ve dönemin gerçekten en başarılı çalışmalarından birisi olmuştur ki bugün bile bu sözlük kullanılmaktadır. Adında Türk kelimesini barındırıp Türkçeden Türkçe'ye şeklinde hazırlanan ilk sözlük kitabı olma özelliğini de taşımaktadır. Yabancı kelimeler yerine Türkçe kelimeleri ön plana çıkarması da yine önemlidir. on. Radloff Lügati, dünyaca ünlü Türkolog olan Radloff'un hazırlamış olduğu bin sekiz yüz doksan üç yılında başlanan ve bin dokuz yüz on bir yılında bitirilmiş olan bir sözlük kitabıdır. Yaklaşık olarak kırk farklı lehçe ve ağza yer verilmiştir. Ve on bir arkadaşlar, Türk Dil Kurumu Türkçe Sözlük. Özellikle Cumhuriyet döneminde dil alanında yapılan yenilikler ve çalışmalarla sözlükçülük geleneğinde gerçekten önemli gelişmeler görülmüştür. Türkçe'ye ait önceki kaynaklar ve yerel ağızlardaki kelimeler tespit edilmiştir ve büyük bir sözlük hazırlanmaya başlanmıştır. Türk Dil Kurumu tarafından yapılan çalışmalarla hala bu sözlüğe eklemeler yapılmaktadır. Günümüzde de bu sözlük gelişmeye devam etmektedir. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz altmış sonrası hikayeye artık değinebiliriz. Hikaye ünitesine geldik. Öncelikle hikaye nedir? Bunu hatırlayalım. Yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olayları insanlarda estetik zevk uyandıracak şekilde anlatmaya hikaye denir. Edebiyatımızda ilk hikaye örnekleri unutmayın Tanzimat döneminde verilmiştir. Ancak ilk hikaye örneklerimiz kusurludur. Cumhuriyet'ten sonra ise hikayede gerçekten önemli gelişimler görülür. Hikaye alanında verilen başarılı eserlere yine bin dokuz yüz altmış sonrası dönemde de rastlamaktayız. Yani bu dönemden sonra da yine oldukça başarılı eserler verilmeye devam edilmiş. bin dokuz yüz altmış sonrası dönemde eser veren yazar sayısında da bir artış olmuş. Tabii ki bununla birlikte öykülerde konu ve anlayış olarak bir çeşitlilik ortaya çıkmıştır. Yazarlar modernizm ve postmodernizm akımlarıyla birlikte hikayeyi hem teknik hem de anlatım olarak geliştirmişlerdir. Hikaye kahramanları bu dönemde toplumun her kesiminden seçilmiştir. bin dokuz yüz altmışlı yılların siyasi ve sosyal ortamı da hikayeye taşınmıştır. Bu dönemde yazılmış hikayelerde biz bunu net bir şekilde görmekteyiz. Bu dönem hikayelerinde farklı yönelimler vardır arkadaşlar. Bireysel duyarlılık, toplumsal çizgi ve milli dini anlayış olmak üzere bunları daha detaylı bir şekilde ele alacağız.
Bu dönemde şurada gördüğünüz sanatçılar hikaye türünde önemli eserler vermişlerdir ki sayının çok fazla olduğunu görüyorsunuz. Çünkü bin dokuz yüz altmıştan sonra hikaye türü gerçekten olgunluğa kavuşmuştur. Evet, bu dönemde ortaya çıkan bazı hikaye yönelimleri. Birincisi bireyin iç dünyasını ele alan hikayeler. Aslında içeriğini anlamış olmanız gerekiyor. İsim bize ipucu veriyor. Bu tarzdaki hikayelerde bireylerin yaşadıkları iç bunalımlar ve çatışmalar hikayede konu olarak işlenmiştir. Bireyin iç dünyası iç çözümleme ve bilinç akışı gibi tekniklerle, bakın yine psikoloji biliminden yararlanılmış, ortaya konulmuştur. Ve gelelim toplumsal gerçekçi hikayeler. Yani toplumu ve toplumdaki sorunları yansıtan hikayeler. Bu hikayelerde gecekondularda yaşayanlar, işçiler, memurlar, Almanya'ya göç eden işçiler, kentlere göç sorunu, kadınların yaşadığı sıkıntılar ve işsizlik gibi sorunlar ele alınmıştır. Bu anlayışla eser veren sanatçılar burada yer alıyor. Yine bakın, demek ki toplumsal gerçekçi hikayelere de bir önem verilmiş bu dönemde. Dini, milli duyarlılıkla yazılan hikayeler. Önceki dönemlere kıyasla bu dönemde dini duyarlılığı ön plana çıkaran yazarların sayısı da artmıştır. Bakın her yönelimde bir artış var. Çünkü gerçekten hikaye artık olgunluğa kavuşmuştur diyebiliriz. Bu dönemde bu tarzda hikaye veren sanatçılar burada yer alır ki Mustafa Kutlu ismi burada ön plana çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, sınavda bilmemiz gereken bir başka konu küçürek hikaye ya da minimal hikaye. Artık ismine ne derseniz. Hikayelerin bir alt dalı olarak kabul gören ve çok kısa bir şekilde yazılmakla beraber yoğun bir anlatım içeren metinlere küçürek hikaye ya da minimal hikaye adı verilmektedir. Hem kısa olacak ama aynı zamanda da yoğun bir anlatım içerecek. Yani kısa bir şekilde daha fazla şeyi okuyucuya aktarabilmelisiniz bu hikayede. Minimal hikayeler kısa olmakla birlikte yoğun bir anlatım gösterir. Kısa ve yalın olduğundan okunması da anlaşılması da oldukça kolaydır. Zaten bu da son derece aşikar. Serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmaz. Zaten bölüm bulunacak kadar da uzun değillerdir. Hikayelerin başı ve sonu eksik bırakılır. Eksik kısımların okuyucunun hayal gücüne bırakılması bu hikayelerde temel amaçtır. Yazar hikayesini imgelerden yararlanarak anlatır. Yani kısa bir anlatım olduğu için arada bolca imgeler yer verilerek hikayeye olan ilgi arttırılmış olunur. Neden küçürek hikayeye ihtiyaç duyulmuş? Çünkü arkadaşlar günümüz modern yaşamı tabii ki insanlarda zaman sorununu ortaya çıkarmıştır. Hepimizde bir zaman kıtlığı var. Özellikle sosyal medyanın etkisiyle küçürek hikaye olan ilgi artmıştır. Çünkü çok hızlı bir şekilde okuyacaksın, vaktin varsa birazcık yoğunlaşacaksın ve hayal gücünde hikayeyi canlandıracaksın. Ki sosyal medyada bu tür hikayelere fazlasıyla rastlamaktayız.
Küçürek hikayenin dili şiirsel bir özellik taşımaktadır. Kısa yazılan bu öykülerde her sözcük aslında bir binanın temeli gibidir. Kısa olduğu için o kelimelerden birisini çıkarırsanız o bina yıkılır gider. Küçürek hikayenin dünyadaki önemli temsilcilerinden birisi Franz Kafka'dır. Yine bu alanda başarılı örnekler vermiş Franz Kafka. Türk Edebiyatı'nda ise Ferit Edgü, Necati Tosuner, Haydar Ergülen ve Ayfer Tunç gibi isimler bu türde eserler vermiştir. Ve arkadaşlar son başlığımız olan sözcükte anlama geldik. Bu sözcükte anlam konusuyla birlikte videomuzu da bitireceğiz. Ama sözcükte anlam önemli bir konu. Kısa bir şekilde bitmeyecek. Birazcık alt başlıklarımız olacak. Çeşitli harflerin bir araya gelmesiyle anlamlı bir bütün oluşturan yapı birimine sözcük ya da kelime denilmektedir. Her dilde kelimeler seslerin düzenli bir sistemde bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Ancak kelimeler kullanıldıkları cümleye göre farklılık gösterebilmektedir. Yani bir kelime tek başına farklı bir şey ifade eder, başka bir cümlede çok daha farklı bir şeyi ifade edebilir. İşte bu yüzden sözcükte anlam kavramı ortaya çıkmıştır. Peki nedir sözcükte anlam alt başlıkları? Anlam bakımından sözcükler ve anlam ilişkisi bakımından sözcükler olarak biz bunu ikiye ayıracağız. Şuradaki tüm maddeleri tek tek örnekleriyle ele alacağız. Devam edelim, vakit kaybetmeyelim. Evet, gerçek anlam. Bir sözcüğün tek başına kullanıldığında tanımlanabilen anlamı gerçek ya da temel anlam olarak adlandırılır. Bir kağıda bir kelime yazdınız, onun anlamı gerçek anlamı ifade eder. Kelimelerin sözlük anlamı da gerçek anlamdır. Gerçek anlam genellikle sözcüğün akla gelen ilk anlamı olmaktadır. Bugünkü antrenmandan sonra ayağı şişmişti. Burada aklınıza gelen ayak gerçek anlamda kullanılmıştır. Herkes bunu aynı şekilde algılar. Yine kalp ameliyatından sonra derken şuradaki kalp gerçek manada kullanılmış. Burada ameliyat gerçek bir kalp üzerine yapılmış. Ve yan anlam. Sözcüklerin gerçek anlamdan yola çıkılarak bir benzerlik sonrasında oluşmuş şeklidir. Sözcük gerçek anlamdan tam olarak kopmamıştır. Şekil olarak, işlev olarak gerçek anlamına benzeyecek yan anlam. Örneğin sandalyenin ayağı kırılınca yere düştüm. Az önceki ayak gerçekti ama buradaki ayak yan anlamdır. Peki neden sandalyenin ayakta tutan bu parçalarına ayak diyoruz? Çünkü aynen insan ya da bir canlı ayağına benzediği için böyle bir yan anlam oluşmuş. Kapının kolu oynayınca derken yine kapı kolu burada yan anlam şeklinde kullanılmıştır. Kol bir benzerlik sonrasında böyle bir ad almıştır. Peki gelelim mecaz anlama. Kelimelerin sözlük anlamlarından uzaklaşıp başka bir anlamda kullanılmasına mecaz anlam denir. Mecaz anlam genellikle somut kelimelerin soyutlaştırılmasıyla oluşturulur. Örnek olarak bugün söylediklerin kalbimi çok kırdı.
Gerçekten kalbim kırılabilir mi? Hayır. Buradaki kalp gönül manasında kullanılmıştır. Yani gerçek anlamdan oldukça uzaklaşmıştır. O yüzden mecaz anlamdır. Bu sektörde pişmiş biri olarak senin fikrini almak isterim. Yine buradaki pişmiş, olgunlaşmış manasında kullanılmış bir mecaz anlamdır. Ve gelelim terim anlama. Sözcüğün spor, sanat, bilim ve benzeri özel alanlarda kullanılan ve bu alanlarda kazanılan anlamına terim anlam denir. Örneğin teşhis dediğimiz zaman en önemli sanatlardan biridir diyoruz. Hangi alana dahil olur? Tabii ki edebiyata. Edebiyat sanatında teşhis bir sanat şeklidir. Dolayısıyla teşhis burada bir terim olarak karşımıza çıkar. Meridyenler arasında dört dakikalık bir mesafe var derken meridyenleri coğrafya dersinden hatırlıyorsunuz. Coğrafyaya ait bir terimdir meridyen. Evet, mecazı mürsel bir diğer adıyla da ad aktarması. Benzetme amacının dışında bir kelimenin başka bir sözcüğün anlamını karşılayacak şekilde kullanılmasına mecazı mürsel ya da ad aktarması denir. Bir varlık anlatılmak istenildiğinde direkt onun ismini vermek yerine onun bir kısmını ya da başka bir özelliğini söyleyerek anlatmaya çalışmamıza ad aktarması denir. Nasıl mı? Hemen bir örnek. Öğretmen tüm sınıfa ödev verdi. Arkadaşlar sınıf gerçek anlamıyla başka bir şeydir. Ders gördüğümüz sandalyesi, masası, penceresi, tahtası, tebeşiri olan bir yer. Ancak burada sınıfa ödev verdi derken sınıf üzerinden kastedilen öğrencilerdir. Bu nedenle sınıf burada mecazı mürseldir. Bir başka örnek, bugün Zeki Müren dinledim ya da dinliyorum. Zeki Müren dinlenebilir mi yoksa Zeki Müren'in söylediği şarkılar mı dinlenir? Burada Zeki Müren'i dinliyorum derken onun şarkıları kastedilmiş. Yani sanatçı, parça şeklinde bir mecaz mürsel yapılmış. Büroyu taşımak için şirketle anlaştım. Büroyu komple yerinden söküp başka bir yere taşır mısınız? Konteyner gibi. Hayır. Büroyu taşıdım derken içindeki eşyaları kastediyoruz. Dolayısıyla dış söylenmiş ama içi kastedilmiş. Burada da bir mecaz mürsel vardır. Bir başka örnek, uçak İstanbul'a indi. Arkadaşlar uçak İstanbul'a mı iner yoksa İstanbul'da Sabiha Gökçen havaalanına mı iner? Evet, Sabiha Gökçen havaalanına iner. Yine burada İstanbul denilerek bir mecaz mürsel yapılmış. Ya da sobayı yak dersin ama soba değil içindekiler yanar. Sobayı yakmak burada mecaz mürseli ifade eder. Evet, dolaylama tek sözcükle anlatılabilecek kavram ya da varlıkları birden fazla sözcükle söyleme biçimine dolaylama denir. Doğrudan gidebilirsin bir yere ya da dolaylı bir şekilde gidebilirsin, yolu uzatırsın. Burada da yolu uzatıyoruz. Daha fazla sözcükle söylemek istediğimizi ifade ediyoruz. Örnek, hayat arkadaşıyla birlikte geziye çıkmıştı. Hayat arkadaşı dediği burada eştir. Eş demek yerine biraz da lafı dolaylamış.
Kara elmas deriz ancak kara elmas kömürü ifade eder. Yine kömür demek yerine kara elmas dediğimiz zaman burada bir dolaylama var demektir. Ve somut soyut anlama geldik. Somut sözcükler duyu organlarımızda algılayabildiğimiz, yani dokunabildiğimiz, tadabildiğimiz, duyabildiğimiz varlıkların anlamını karşılar. Kuş, kalem, yıldız, güneş, yağmur, deniz gibi. Soyut sözcüklere gelecek olursak, soyut sözcüklerin karşıladığı kavramlar beş duyu organımızla algılanamazlar. Yani biz bu varlıklara dokunamayız, tadamayız, bakamayız, göremeyiz. Ancak bu varlıkların düşünce yoluyla var olduğunu biliriz. Mutluluk, üzüntü, akıl, düşünce, dil, cesaret, umut. Buradaki dil konuşma manasında olan dil. Yani mesela Türkçe, Arapça, İngilizce gibi. Bunlar dokunulamaz, görülemez, tadılamaz. O yüzden soyut sözcüklerdir. Gelelim güzel adlandırmaya. Söylenmesinden çekinilen, korkulan, ürkülen bazı kavramların ve düşüncelerin başka sözcükler kullanılarak ifade edilmesine güzel adlandırma denir. Genellikle güzel adlandırmayı bir inanç noktasında kullanırız. Mahallenin neşe kaynağı olan ihtiyar dün akşam Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ölmek demek yerine daha hoş bir ifadeyle Hakk'ın rahmetine kavuştu demek burada güzel adlandırmadır. Bir başka örneğimiz, arkadaşımızın babası ince hastalığa yakalanmıştı. Buradaki ince hastalık veremi ifade eder. Verem bir zamanlar insanlar için en büyük bela olduğu için o dönemde bu isim yerine ince hastalık şeklinde bir güzel adlandırma yapılmış. Eş anlamlı sözcükler. Eş anlamlı sözcükler aynı varlığı ya da aynı kavramı anlam olarak karşılayan ancak yazılışlarında yani seslerinde farklılık olan sözcüklerdir. Cahil, bilgisiz, cimri, pinti, nasihat, öğüt, ek, ilave gibi. Bu kelimeler her ne kadar farklı görünse de aynı anlama gelmektedir. Bu nedenle burası önemli. Cümle içerisinde birbirlerinin yerine kullanılabilir. Bu durum herhangi bir anlatım bozukluğuna yol açmaz. Eş sesli sözcükler ise her ne kadar anlamları farklı olsa da yazılışları yani sesleri birbirine benzeyen kelimelerden oluşur. Eş anlamlı sözcüklerin tam tersi olarak düşünebilirsiniz. Yaş dersiniz ıslaklık anlamına gelir. Yaş dersiniz insanın geçirdiği her yıl manasına gelir. Bu yoğunluktan bezdim artık dersiniz. Yani sıkıldım dersiniz. Bir de temizlik bezlerini dediğiniz zaman çok daha farklı bir şey olur. Yazılışları aynıdır ama anlamları farklıdır. Bu sözcüklere eş sesli sözcükler denir. Zıt anlamlı sözcükler anlam bakımından birbirine karşıt olan, anlamca birbiriyle çelişen kelimelerin bütününe zıt anlamlı ya da bir diğer ifadeyle karşıt anlamlı sözcükler denilmektedir. Örneğin acı, tatlı, iyi, kötü, zengin, fakir, siyah, beyaz, aşağı, yukarı, yüksek, alçak. Bakın hepsi birbirinin tam tersini ifade ediyor.
Burada bir uyarımız var. Sözcüklere olumsuzluk eki olan m, ma'yı getirdiğiniz zaman o zıt anlam olmaz arkadaşlar. Böyle bir hataya düşmeyin. Yani söylemek, söylememek. Bu bunun olumsuzudur. Sakın ha bunun zıt anlamlısıdır şeklinde düşünmeyin. Hata yaparsınız. Ve son başlığımız yakın anlamlı sözcükler. Anlamları aynı, yani eş anlamlı görünen ancak aralarında az da olsa anlam farkı bulunan kelimelere yakın anlamlı sözcükler denilmektedir. Yani yazılışları farklı ama anlamları birbirine yakın ama tam olarak karşılamıyor eş anlamlılar gibi. Sadece birbirine yakın sözcüklere yakın anlamlı sözcükler denir. İstemek, dilemek gibi, usanmak, sıkılmak gibi, uğraşmak, didinmek gibi. Eş anlamlı sözcükleri cümle içerisinde birbirlerinin yerine kullanabiliyordunuz. Orada herhangi bir sıkıntı yoktu. Ancak yakın anlamlı sözcükleri cümle içerisinde birbirlerinin yerine kullanamazsınız. Kullanırsanız anlatım bozukluğuna yol açarsınız. Bu ayrıntıyı da unutmayınız. Böylelikle arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı bir video ortaya çıkmıştır. Umarım bu video sınavlarda sizlere katkı sunar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone ol tuşuna basmaktan çekinmeyin ve aynı zamanda yorumlarınızda fikirlerinizi bana ulaştırın. Ve şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram adresini takip ederek bana çok daha hızlı ulaşabilir, sorularınız varsa iletebilir ve derslerle ilgili paylaşımları hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve sınav sonuçlarınızı yorum bölümüne yazın.